Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Maker Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ufak bir hatırlatma daha yapayım dostlar. Kanalımızın katıl butonu aktif durumda. Kanalımızın katıl butonunun açıklamalar kısmından erişim sağlayarak kanalımıza katılım, katılım sağlayabilirsiniz ve bana destekte bulunmuş olabilirsiniz dostlar. Maker'ın teknik analizine geçmeden önce CoinMarketCap'ini açıyorum. E, CoinMarketCap sıralamasının güncel olarak ellinci sırada gayet iyi bir yerde olduğunu görüyoruz. Maksimum arzın bir milyon adet ile sınırlandırılmış. Bu e, bir sıfır önde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Toplam arzın dokuz yüz yetmiş yedi bin altı yüz otuz bir adet ve dolaşan arzında arkadaşlar e, toplam arzın e, birebir aynısı olduğunu, dokuz yüz yetmiş yedi bin altı yüz otuz bir adet olduğunu görüyoruz. Bu da iki sıfır diğer coinlere göre arkadaşlar. Çünkü e, maksimum arz hem sınırlı hem düşük. E, aynı şekilde e, dolaşan arzda toplam arzla birlikte yani birebir arkadaşlar. Şimdi toplam arz örnek veriyorum dokuz yüz bin adet olur. E, piyasada üç yüz bin adet olur. Bu hala demektir ki işte yeni Maker coinler piyasaya sürülecektir. Ancak öyle bir durum da söz konusu değil. E, gördüğünüz üzere zaten fiyata da e, olumlu yansıyor arz adet sayısının düşüklüğü. E, projede zaten başarılı arkadaşlar. E, kaliteli olduğu için bu da üç sıfır anlamına geliyor ve fiyatlanmada güzel rakamlar e, görünüyor bizlere. E, Maker Coin'de ciddi manada düşüşler geldi arkadaşlar. E, bu ciddi düşüşlerin sonunda e, şuralardan maliyetlenebilenler varsa gerçekten çok şanslılar. Ancak buralardan da maliyetlenmeler yapılabilir. Yani bin yüz dolardan, bin iki yüz dolardan, bin üç yüz dolardan, bin beş yüz dolardan bile alınabilir bu coin. E, ancak e, bizim amacımız ne? Hem de alırken de kazanmak arkadaşlar. Yani ne kadar ucuza da alabilirsek, destek bölgesine e, ne kadar yakın bir seviyeden de alabilirsek bizim için de o kadar iyi olur. Maker'da güncel fiyat bin yüz on iki dolar seviyesinde arkadaşlar. bin elli üçte bir destek bulunuyor. Burası güzel, gayet güvenli bir alım bölgesidir. Kademeli olmak şartıyla altına gelebilecek bir kırılımda sekiz yüz on yediden sağlam bir ekleme ile orta uzun vade beklenebilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim sizlere. Ee, geri çekilmelerde bu desteği takip edeceğiz arkadaşlar. Tepki alınması durumunda bin iki yüz on iki dolar seviyesi potansiyel hedef olacaktır. Ancak bir tepki alınmaz ise ve aşağı yönlü bir hareket görür isek dostlar sekiz yüz on yedi dolar seviyesini baz alacağız. Altına gelecek iğneler arkadaşlar hızlı bir şekilde toparlanıp tekrar sekiz yüz on yedi üzerine atma potansiyeli taşıyor. Çünkü bu coin sekiz yüz on yedi doların altında e, pek takılamaz. E, takılmasına müsaade etmezler. Bu şekilde belirteyim sizlere dostlar.
bin elli üç desteğimiz, bin iki yüz on iki kısa vade direncimiz, üstüne gelecek kapanış bin dört yüz otuz altı. Ee, ancak ana hedef bin altı yüz seksen altı dolar seviyesi olacaktır. Çünkü, e, bu dirençler arı arkadaşlar. Asıl yükselişleri getirecek dirençler bin altı yüz seksen altı Maker'da, ardından arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş altı üzerinde bir tutunum sağlanması durumunda iki bin yedi yüz dolar diğer ana direncimiz bizim. Bu seviyenin kırılmasıyla birlikte takip edeceğimiz seviye üç bin iki yüz doksan dokuz dolar seviyesi, ardından üç bin dokuz yüz on diye direnç bölgelerimiz sıralanıyor dostlar. Ee, yani fiyatlanmada aslında esas olan birazcık da hacimlenme arkadaşlar. Ee, bu teknik analize göre dirençler kademeli bir şekilde kırılır, sıkıntı yok. beş x'lik bir yükseliş gelir, tekrar beş bin altı bin dolar seviyesine kadar yükseliş gelir. Ancak, e, daha sert, daha keskin yükselişlerin yaşanabilmesi için de, e, coin tarafında yeni haberler, güncel haberler, e, coin'in üzerine düşüldüğüne dair, e, yatırımcıya bir izlenim yapılması gerekiyor ve ekstrem hacimlenmeler arkadaşlar. E, zaten bu haberlerden sonra coin ön plana çıkıyor. Ondan sonra alınıp satılmayla birlikte hacimlenme oluşuyor. Hacimlenmeyle birlikte de şu arz adet sayısıyla arkadaşlar, e, uzaya kadar yükselebilecek bir coin bu. E, onun dışında dostlar gerçekçi olursak da teknik kısma göre, e, minimum altı bin dolar seviyesine kadar bir yükseliş bekleyebiliriz bizim Maker Coin'de. E, Maker için söyleyeceğimiz başka bir şey var mıdır? Alım bölgesi neresidir? En güvenli alım bölgesi bence bin altmış bin yetmiş dolardan denenir. E, kademeli altına atarsa direnç desteğini arkadaşlar dokuz yüz dolardan sekiz yüz elli dolardan ikinci alım yapılır. Orta uzun vade beklenir. E, eğer böyle bir düşüş gelmez ve bin iki yüz on iki üzerine atar tutunumu sağlarsa buradan da maliyetlenilebilir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Onun dışında Maker için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için bize teşekkür ediyor. Hepinize bol kazançlar diliyorum.